Sahibinden'e hoş geldiniz. Burada üç yüzü Ar Ge, toplamda bine yakın çalışan var. Sanal tur, fotoğraftan araç tanıma gibi teknolojiler burada hayata geçiyor. Aynı zamanda geleceği sahiplenen bir yer burası. Hatta D N A'mızda sürdürülebilirlik var diyebiliriz. Hazırladığımız sürdürülebilirlik raporu da bunu gösteriyor. iki bin yirmi beşte karbon nötr olma hedefimiz hepimizi heyecanlandırıyor. Bunlar da ödüllerimiz. dokuz senedir Türkiye'nin en iyi işverenlerinden biriyiz.
Peki ya bunlar?
O fırsat eşitliği modeli sertifikası. Bu da işte eşit kadın sertifikası. Cinsiyet ayrımı yapmadan herkes için aynı fırsatları yaratmanın karşılığı. Geldik ofisimizin en hareketli yerine. Yelken, voleybol, koşu, futbol, basketbol gibi şirket takımlarımızla da hedefimiz yine zirve. Burası bize rahat rahat büyük düşünme fırsatı sağlıyor. Biz büyük düşündükçe de sahibinden büyüyor. İşte tüm bu gördüğünüz fırsatları bize sunan yerin adı Sahiplex.
Vay be! Sandığımdan bile fazlasıymış sahibinden.
Aslında bundan da fazlası. Çünkü Ankara ofisimizde, sahada, çağrı merkezimizde de milyonların hayallerini gerçekleştirmek için çalışan ekiplerimiz var.
Tam yirmi beş yıldır hem milyonların hem de çalışanlarımızın hayalleri gerçek olsun diye varız. Ne de olsa burası fark yaratan çalışma kültürüyle Türkiye'nin sahibinden nokta com'u.